Buradaki dik üçgenin sol kenarı sekiz birimdir. Aşağıda da altı birim vardır. altı, sekiz, on üçgeninden karenin bir kenarı on birim olarak bulunur. Buradaki açıya bu şekilde işaret koyarsak, şuradaki açıya da nokta koyduk. Burası doksan derece olduğu için buradaki açımız bu açıyla aynı olacaktır. Çünkü ikisinin toplamı doksan yaptığı için bununla bunun toplamının da doksan yapması gerekiyor. Buradan aşağıya indiğimizde doksan derece olduğu için şu noktalı açı da buraya taşınmış olur. İki tane dik üçgenin hipotenüsleri eşit olduğu için bu iki tane dik üçgenin eş üçgenler olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla iki çizgiyle gösterdiğimiz açının karşısında altı varsa C'den aşağıya da altı olacak. Burası da sekiz birim olacaktır. C noktasının koordinatlarına baktığımız zaman altı, sekiz daha on dört, orijinden yatayda on dört birim uzaklıktadır. Yukarıya doğru da x ekseninden altı birim yukarıdadır. Koordinatları on dörde altıdır.